Karla mücadele ekibimizi ziyaret etmek amacıyla geldik. Onların yanındayız. Çok e, zor şartlar altında çalışıyoruz. E, son köyümüzü açmaya çalışıyoruz. E, İnşallah bu akşam bitirmeye çalışıyoruz. E, vatandaşa da hizmet etmekten son derece memnunuz.
Yine de beş metre var. Arkamızda giriyorsunuz. Perşembe gününden beri bu yolu açıyoruz. Daha bitmedi. İnşallah gece on iki civarı falan biter. Arkadaşlarımız can başla çalışıyor. iki bin beş yüz rakamlı bir köyümüzdür. Yüksek, fırtına var, tipi var. Doldurmuş yolu. Yolu da, yolu da belli değil. Yani bir arkadaş öne düşer. Yolu göstere göstere böyle gidiyoruz.